Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Semih. Bugün sizlerle Rapidity marka Jade Jupiter'in kutu açılımını yapacağız. Rapidity marka orijinal değil. Baştan söylüyorum bunu. Evet, şimdi kutuyu incelemeye geçebiliriz. Burada Beyblade'in fotoğrafı var ve içinden çıkan Beyblade bununla birebir aynı diyebilirim. Ve bilyeleri de var Beyblade'in. Açtığımız zaman göreceğiz. Burada performans ucuyla alakalı bilgiler vermiş fakat içerideki Beyblade'in performans ucu böyle değil. Açtığımda göreceksiniz. Yani performans ucu orijinal bir Beyblade değil. Arka kısmında burada parçayla alakalı bilgiler vermiş. Burada yine performans ucuyla alakalı bilgi vermiş. Bu kadar. Kutuda başka bir bilgi yok bizim için. Şimdi kutuyu açabiliriz. Bir adet şerit. Launcher. Onu deneyeceğiz şimdi. Beyblade'in kendisi ve performans ucu. Evet, şimdi launcher'ı deniyoruz. Bu şekilde gayet nizami bir şekilde çalışıyor. Kenara bırakabiliriz. Şimdi Beyblade'i açalım. Evet, Beyblade bu şekilde görünüyor. Burada Facebolt'ta amblemin kendiliğinden basılmış. Yani bir çıkartmaya gerek yok. Fakat ben bir çıkartma takacağım. Bunu kenara bırakıyorum. Beyblade iki demirden oluşuyor. Ve enerji halkası bu şekilde. Gayet güzel görünüyor. Görüntüsünü en beğendiğim Beyblade'lerden bir tanesi bu. İki demirden oluşuyor bu şekilde. Ve bu demirin içinde bilyeler var gördüğünüz gibi. Ve hareket ediyorlar. Bu da alt demiri. Performans ucuna bakalım şimdi. Çıkartmalar. Sadece ben Facebolt'u takmak için bir tanesini kullanacağım. Bir adet tool klasik. Beyblade'in gövdesi geniş bir halkaya sahip ve performans ucu yuvarlak bir performans ucu var. Bu da denge modu demek oluyor. Yedek gövde ve yedek performans ucu Rapidity marka Beyblade'lerin hepsinden çıkan. Bunlara gerek yok. Şimdi Beyblade'i bir araya getirip geliyorum. Evet arkadaşlar, Beyblade'i bir araya getirdim ve sticker'ını taktım. Bu şekilde görünüyor. Ve bilyeleri hareket ediyor. Şimdi dönerken nasıl görünüyor ona bakalım.
Gördüğünüz gibi stabil bir dönmeye sahip. Çünkü denge modu bir Beyblade, performans şöyle. Evet, bu şekilde dönüyor. Ben size toplam ne kadar süre döndüğünü yazacağım videoya. Videomuz bu kadardı. Eğer bu Beyblade ile alakalı sorularınız varsa yorumlara yazabilirsiniz. Veyahut Rapidity marka ile alakalı sorularınız varsa yorumlara yazabilirsiniz. Çünkü bende epey bir Rapidity marka Beyblade var ve bir süredir kullanıyorum. Onun haricinde bu video sizin için bilgilendirici olduysa ve videoyu izlerken eğlendiyseniz like atmayı unutmayın. Daha fazla kutu açılım videosu istiyorsanız abone olabilirsiniz. Ve kanaldaki diğer kutu açılım videolarını izlemeyi unutmayın. Video bitti. Hepinize mutlu günler diliyorum.